Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, aktif bir şekilde hani e, çok önceden tanıttığım bir siteyi tekrardan e, konuşmak istiyorum arkadaşlar bu site hakkında. E, bu site çok uzun süredir aktif bir şekilde ödeme yapan bir ruble sitesi arkadaşlar. Herhangi bir Golden Farm vesaire böyle kapanan sitelerden değil, yatırım gerektiren bir sistem değil. İlk başta ondan bahsedeyim. Zaten bunu siteyi daha önceden e, anlatmıştım arkadaşlar. O yüzden şimdi e, tekrardan bir e, ödeme yaptığına dair bir video çekmek istedim. Şimdi ilk başta şu siteyi Türkçe diline bir çevirelim. E, burada yapmanız gereken kazanmak için arkadaşlar Chrome e, tarayıcı eklentisi kuruyorsunuz. Çok basit bir şekilde tarayıcı eklentisi kuruyorsunuz. Chrome için, Yandex için, Firefox için ve Opera için e, kurulumları mevcut. Ee, burada kurulumları tamamladıktan sonra arkadaşlar e, size bir uzantı yüklenmiş oluyor. Bu uzantıyla beraber size kazanç sağlıyor. E, bilgisayarı kapatmadığınız sürece, daha doğrusu Google'ı, Chrome kullanıyorsanız Chrome'u kapatmadığınız sürece size kazanç sağlamaya başlıyor. Şimdi ben çekil bölümüne bir geleyim. Ne kadar çektiğimi de buradan göstereyim. Buradan tarih bölümüne geliyoruz. Bugün arkadaşlar kırk nokta on dört ruble çekim yapmışım. Bakın burada, e, tüm aldığım ödemelerim mevcut. E, bir ruble olduktan sonra çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Onun haricinde bir kazanç sistemi daha var tabii ki. Görevler bölümü. Görevler bölümünde mesela en yüksek kazançlar videoya yirmi bin ruble falan demiş. Bu videoyu izliyorsunuz on beş saniye boyunca. on beş saniye izledikten sonra sıfır nokta sıfır dört ruble de e, bu hediye ediyor. Ve yönlendirmelerden de kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yönlendirmelerde ne kadar fazla kullanıcısı, yani davet ettiğiniz kişi ne kadar fazla olursa o kadar fazla kazanç elde edebilirsiniz. Sonra arkadaşlar son olarak da bu sitenin çok güzel bir özelliği daha var. E, tamamla bölümünden buraya yatırım yaparak e, web sitenizin, YouTube kanalınızın, herhangi bir e, sitede olabilir, YouTube kanalı da olabilir arkadaşlar. Bunların reklamını buraya ekleyebiliyorsunuz. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, mesela kampanya bir tane örnek olarak ekleyelim. Mesela açılır diyelim. E, diyelim mesela burada YouTube linkimi ekledim. Bir kişiye bir kişi bir defa izlesin.
Bunu üç yüz saniye, ha pardon dakikada göstereyim, üç yüz. Arkadaşlar bunu ekliyorsunuz. Bakın ekleyeyim ben hemen. Ekledik. Mesela benim yüz on iki ruble eklemişim. yüz on iki rubleye bin beş yüz doksan dokuz görüntülenme gönderecek. bin beş yüz doksan dokuz tane kişi videomu izleyecek. yüz on iki rubleye arkadaşlar. Yani bu şekilde sitenizin görüntülenmelerini falan arttırmış olacaksınız. Bu arada bu pop-up, e, reklam. Pop-up reklam olduğu için de fazla süre beklemeyecektir. Eğer siz YouTube kanalınızınkini eklemek istiyorsanız, yani YouTube'da, e, yüksek dakika izleneyim, fazla izlenmeyeyim derseniz işte buraya geliyorsunuz. Buradan YouTube'u seçiyorsunuz arkadaşlar. Hani yüksek görüntülenme için burada, e, yüksek görüntülenme yapabilirsiniz. Mesela ben buradan şimdilik, e, böyle şeyleri ekleyeceğim. Düğme metni, subscribe. Ee, burada video oynatma süresini seçiyorsunuz. sekiz dakika on dakikaya kadar seçim yapabiliyorsunuz. Eğer, e, burada ülke seçme gibi bir sıkıntınız varsa Türkiye'den izlesin sadece derseniz buradan ülkede seçebiliyorsunuz. Ülkeyi boş bırakın, çok daha hızlı izlenecektir arkadaşlar. Yaklaşık, e, bir iki dakika içinde üç yüz dört yüz görüntülenme birden geliyor. İlk başta da onu söylemiş olalım. Neyse şimdi bunu da eklemeyelim. Şunu da şöyle bir kaldıralım. Bu arada, e, siz burada reklama ekledikten sonra hemen, e, göndermeye başlamayacak. Reklam bakiyesinin yenilenmesi gerekiyor diyor. Bakiye yenilenmesine buraya yüz on iki rubleyi tamamla dediğinizde, e, sizin reklamlarınız da otomatik olarak verilmiş olacak. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. E, bu arada çekme bölümünden daha önceden anlatmıştım mıydım hatırlamıyorum. O yüzden çekme bölümünden hemen gelelim. Şimdi WebMoney aracılığıyla çekebiliyorsunuz. Ee, WebMoney, W M R, W M Z, e, bunlar fazla ilgilenmiyorum. Bizim için Payeer önemli olan. Payeer cüzdan hesabınızı buraya kaydettiğinizde, e, size buradan ne kadar çekeceğinizi yazarak çekil dediğinizde anında hesabınıza yatıyor. E, bu yüzden de hiçbir sıkıntı olmadan hesabınıza geçmiş oluyor arkadaşlar. Yaklaşık on beş saniye falan sürüyor gerçekten hesaba geçmesi. Buradan çekil butonuna bastığınız anda, e, hesabınıza geçmiş olacak. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bu sitenin linkini gene alt tarafta bıraktım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.